Biz Müslümanız, her şeyden önce yaşamamızla İslam'ın bizim için koymuş olduğu kurallara göre, ölçülere göre ölümümüz de öyle olması lazım. Peki e, dünya hayatını tamamlamış, ahirete irtihal etmiş bir kişiye karşı bizim en son görevimiz nedir? Ona en güzel bir şekilde uğurlamaktır. Peki cenazeyi uğurlamakta yapacağımız işlem nedir? Sessizlik, sükunet, vakar, değil mi? Veya diyelim ki bir cenazeye yakış, yakışır davranış. Hatta şunu söyleyeyim. Ben bir ondan sonra diyelim ki en azından bu konuyu okuyan, araştıran birisi olarak söyleyeyim. Ben e, İslam fukahası cenazede yüksek sesle tekbir getirmeyi bile ne yapmaz? Uygun görmez. Mekruh sayar. Bakın, tekbir zararlı bir şey mi?
Değil.
Değil. Cenazenin adabına, o vakara yakışmayan tavır diye düşünür. Peki ne yapar? Onu bile uygun görmez. Tekbir getirmeyi bile. Sessizlik esastır. Ne yapmak? Sessiz bir şekilde cenazenin arkasından nereye gitmek? Onu mezarlığa götürmek. Defin işlemleri yapmak. Definden sonra sessizce ne yapmak? Ona yaraşır bir davranış olarak sükunetle, sekinetle ne yapmak? Dönmektir. Peki kural buysa, e, hele hele ben tekbir bile sakıncalı yüksek sesle diyorum. Alkışlamak, feryadı figan etmek, ağıt yakmak veya diyelim ki başka ıslak, ıslık çalmak. Peki bunlar asla ve asla bizim değerlerimizle, bizim inançlarımızla, bizim kültürümüzle bağdaşır şeyler değildir. Yani bu tür davranışlar İslami değildir. Başka kültürlerden etkilenerek maalesef ve maalesef bizim Müslüman dostlarımız bile bazen ne yapıyor? Özenerek onların yaptıklarını yapmaya çalışıyorlar ki asla bizle ve değerlerimizle örtüşmeyen, bağdaşmayan davranışlardır.